Günaydın. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Beni bizi soracak olursanız çok şükür zararımız ziyanımız yok. İyiyiz arkadaşlarım. Şu anda Ansbach'a gideceğim. O yüzden bugün biraz acelem vardı. Çok karmaşık işler falan oldu. Planda olmayan işler meydana çıktı. Randevum olduğunu biliyordum bugün. Ama hemen üzerimi giydim, göstereyim. Şöyle şortla etek giydim. <laughs> Outfit check. Yarım çizmelerimi giyeceğim altına. Ve de hadi gelin hep birlikte günümüze başlayalım. Sessiz de konuşsam umarım beni duyuyorsunuzdur. Günümüze başlayalım. Arabada anlatırım sabah ne oldu, niye bu saatte yanınıza geldim diye. Şuraya naneli çayımı yaptım. Az da limon sıktım içine. Şöyle deri ceketimi de alayım yanıma. Evet. Çantamı aldım. Her şey bunun içinde. Ve de yola gidebiliriz. Anlatırım size yolda. Hadi gelin hep birlikte günümüze başlayalım ve iyi seyirler. Ama bugün daha bu plandan başka bir plan yok. Hepsini ayarladım. Evimin işi komple bitti. Eve gelince bir tek yemek yapacağız. Yemeğe bile düşündüm ne yapacağım. En kolayı da o zaten. Ondan sonra yemek sanki pişmiş gibi oluyor. Hadi ama şimdi gerçekten günümüze başlıyoruz.
Arkadaşlarım, sadece böyle görüyorsunuz beni ama dinleyin. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Ne oldu sabah? Normal rutin bir gün sabahımıza başladık işte. Kahvaltıdır, okul beslenmesidir. İşte bunları şunları hazırlıyorum. Ondan sonra ama hani randevumun da dün şey spontane bir randevu oldu bugün için arkadaşlar. Doktor işi falan değil. Çocuğumun okul işi biraz bir pürüz çıktı ortaya. Kağıt mı eksikmiş? Halbuki kağıtları da verdik. Neyse, o pürüzü çözmeye gidiyoruz. Bakalım ya negatif olacak ya pozitif olacak. Haber ederim. Üstünden de olsa. Eğer istediğimiz gibi ümit olmasa. Neyse, ben kötüyü çağrıştırmayayım. Umarım siz bu videoyu izlerken iyiye yönelik bir şey olmuş olabilir. Olsun yani, olabilmiş olabilir demeyeyim. Olsun çocuğum için. Neyse şöyleydi. Simge işte tren istasyonuna bıraktım arkadaşlar. Mahmut işten geldi, yatağa yattı. Ondan sonra duvara böyle vuruluyor ve normalde bizim komşulardan bize hayatta ses falan gelmiyor. Gelmiyor yani. Ne bizim sesimiz onlar yani şimdiye kadar hiç öyle bir şikayet falan duymadık komşularımızdan. Sesiniz geliyor, çok seslisiniz. Halbuki Mahmut çok sesli maç izlediği halde ve tezahürat ettiği halde Hiç şikayet falan gelmedi. Bizim diğer komşumuzun mesela çocukları küçük. Bizim en küçüğümüzden, yani bizim Eren'imizle onların en büyük çocuğun arası en azından 4 yaş. Ve diğer onların en küçük çocuğu belki 10 yaşında. Yani onların çocukların sesi bizimkilerinden biraz daha fazla ses. Yani çünkü çocuklar hani çıkabilir. Gayet normal. Ondan sonra bizim komşu meğersem arkadaşlar şey yapmış ve Mahmut yattığı yerden diyor acaba diyor uyku, hani biz evin içinde iş falan görüyoruz, ileri geri gidiyoruz ya, duymadım bir şey. Ondan sonra Mahmut Hilfe Hilfe diye ses duymuş ama yani yardım yardım edin diye. Ondan sonra diyor ki acaba uyku sememe mi duyuyorum? Gayipten sesler mi falan geliyor diyor. Ondan sonra kapıyı açtı odanın. O zaman dedi ki Semra dedi, ben dedi ses duyuyorum dedi. Dedim neyin sesi? Dedi bizim odaya dedi gelsene. Neyse arkadaşlar yukarı çıktım. Kapıyı kapattım. Yatağın kenarına oturdum. Ondan sonra hakikaten de ses geldi ya. Ondan sonra neyse diyorum bunlar çocuklar, çünkü çocuklar okula gitti. Diğer ailenin çocukları. Çünkü anne baba da işe gitti. Evde hiç kimse yok. Yani öyle öyle tahmin ediyoruz ya, hani herkes rutin işlerinin peşinde koşuşturuyor. Ondan sonra yaşlı bizim kenarımızda da yaşlı nene ya, geçen işte bu sene başında ve eşi vefat etti. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın adamcağız. Ondan sonra kadının ziline bastım. Normalinde kadın 86 mı 87 yaşında mı ne? Ama kadının eti canı, yani canı iyi. Tamam mı? Ondan sonra kadın kapıya şey yapmadı. Bir daha bastım, bir daha bastım, şey yapmadı. Ondan sonra kadının sesi dışarıdan gelmeye başladı. Hilfe Hilfe, cam açık olmadığı halde. Ondan sonra ben de hemen koşup dedim, ben dedim hemen dedim yardıma dedim şey yapıyorum dedim. Mahmut'a ona seslendim işte. O zaman dedim ki yan dedim komşuya dedim düştü ya da yardıma dedim ihtiyacı var dedim. Bir şeyler var yani dedim. Ben dedim hemen dedim oğluyla dedim gelinine dedim haber vereyim. Neyse onlar da sabah sabah panik oldu. Adam o saatte normalde aslında evde olmuyor. Ormancı ya. Yani inekleri falan da var arkadaşlar bunların. Onların işinin peşinden falan koşurken bu sabah da çıkmamış işte evden. Hemen anahtarını aldı, annesine şey yaptı. Bizim odayla onların bir tane odası yan yana zaten. Annesi orada düşüyor. Tamam mı? Sabah saat 5'te mi artık üstünü giymek istemiş. Tuvaletini, elini yüzünü falan yıkamış. Üstünü giymek istemiş. Ondan sonra kadın düşüyor ve oradan kalkamıyor. Ve diyor saat diyor 6'ya 6.30'a kadar diyor bekledim diyor. Biliyorum ya diyor senin diyor eşin gelip diyor yatacağını diyor. En azından belki o duyar. Bakar mısın? Bakar mısın? İçim kadına gitti ya. İçim kadına gitti. Zaten hani o odada sen düştüyse zaten Hilfe Hilfe diyeyim bağırsa bile yardım bağırsa bile kimse duyamazdı. Yani el yanında telefonu bile yok. Kimin aslında üstünü başına giyerken, gençler hariç diyeyim, %95 Gençlerin hep elinde her yerde telefonu var değil mi? Allah'ım, kadına öyle üzüldüm. Neyse çok uzatmayayım. Ondan sonra hastane arabası falan çağrıldı. Kadını hastaneye falan götürüldü. Umarım Yüce Allah'ım o yaşta o kadına daha büyük bir dert vermezsin. Umarım kalça kemiği hiçbir yere kırılmamıştır. Ameliyatlık bir işi olmamıştır. Çok tatlı bir komşum. Çok tatlı böyle öyle şey. Allah'ım kimseyi yalnız bırakmasın arkadaşlarım. Hiç kimseyi yalnız bırakmasın. Gelin demin de dediğim gibi günümüze başlayalım. Hepimiz için hayatımız gerçekten hayırlı yerlerden kapılarımız açılsın. Olacak şeyler olsun, önümüze çıksın. Öyle diliyorum hepimiz için de. Hadi gelin. Günümüze başladık mı? Başladık. Ve devam.
Ja, genau. Das dann 48,30 Euro.
İnternette çıktım, kasada gösterdim ne aldım diyeyim. Buraya hemen göstereyim. 18,59 kartla ödedim. 32 euro işte, 31 küsür su kasalarına verdim. Para harcaması ne kadar kolay. <laughs> Bir dükkana git yeter ki. Ama kazanması işte bir hayli o kadar zor. Simgeciğimin okulunu soracak olursanız arkadaşlar, ümit ettiğimiz gibi gitmedi. Onlar diyor kağıt eksikliği var. Ben dedim hani kağıt eksikliği varsa 10 sefer aynı kağıtları verdik içeri. Hatta mailini de gönderdim. Hatta mailinde bildirisi de geldi. Git oraya gitti diye. Hatta o maili de konuşmada açtım. Şimdi neyse.
Uzun lafın kısası o okula gitmeyecek daha. Çok ağladı arkadaşlarım, çok ağladı. Niye dedi hep dedi bize dedi böyle dedi oluyor dedi. İşte o yüzden de dün çok üzüldüğü için dedi ki bize dedi bunu dedi yaşatanların dedi ay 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 geme girsin çantalarına dedi. <laughs> Affedersiniz, özür dilerim arkadaşlar. Çünkü dedi ki kötülük anne dedi, o da dedi kötülük evet ama dedi geme en azından dedi huş yaparsın dedi, evinden dedi ocağından dedi şey yapar dedi. Ama dedi beddua dedi sizden dedi biz ne öyle gördük dedi ne şey yaptık dedi. Neyse en kötü bir duam da dedi <laughs> böyle olsun, çantasına geme girsin dedim, olsun kızım dedim. İş olacağına varır, daha gençsiniz, her şey olacağına varacak. İşte ablasıyla Eren'in gittiği okula şimdi söyledik. O arealde 3 tane okul var. Üçüne de kayıt verdik. Bakalım yarın birinden biri mutlaka olur. O sebeple yani devamsızlığı olmayacak. Tam bu 2,5 hafta oldu okullar açılalı. Biraz daha oturur. Onun da peşine gelir. Yani bilgi bu şu anki. Yarın daha fazla söyleyebileceğim. İçim kabarmadı değil. Dumlumun çocuğumun öyle ağladığını görünce kötü oldum ama ona belli etmemeye çalışıyorum. Öyle işte. Ümidimizi kaybetmiyoruz, tacımızı düzeltiyoruz ve hayata devam. Her şey iş olacağına varır. Bir şey olmayınca olmuyor işte. O da dedi ki anne dedi olur ya dedi belki dedi kötü bir şeyden dedi korunuyorum dedi. O yüzden dedi bu okul dedi olmuyor. Ve de biraz yolu uzaktı arkadaşlar. Mahna kilometresinin dışına çıkıyormuş. Yok 21 yaşmış, yok 18 yaşmış. Neyse iş biraz pürüzlü, Arap saçına döndürdüler. O yüzden en iyisi bu okula gitmesin. İnşallah bu okul olur. Hadi yarın olsun da ondan sonra daha detaylısını yarınki vlogda anlatırım size. Bye. Şu anda saat 3.30 arkadaşlar. Tepsime yağ koydum bile. Patatesimi yıkadım, soydum. Baharatladım. Tuz, karabiber, pul biber, yok pul biber değil toz biber, kırmızı toz biber, sarımsak tozu kattım. Bir de kuru maydanoz kattım. Şimdi tepside sebzeyle kabak, mantar, Tatlı kabakla birlikte süreceğim. İlk önce bir 10-15 dakika bir fırına patateslerimi vereceğim. Bunlar az yumuşamaya başlayınca patatesi, tavuk pirzola koyacağım üstüne. Öğlen işte, öğlen değil, sabah gitme, pardon, sabah gitmeden öncesine patates, ay diyemedim de iki lafı bir araya getiremedim. Tavuğumu çıkarttım. Öyle gelene kadar dedim erisin. Soğuk suya koydum. Lütfen lütfen buzluktan et türleri çıkarıyorsanız sıcak suya koyup ya da kaynar suya da koyanlar var. Öyle çözdürmeyin lütfen. Soğuk suda çözdürün. Mikrovalede çözdürmeyin. Hiç bilmiyorsanız eti buzlu buzlu tencerenize koyun. Öyle pişirin. Ama lütfen öyle çözdürüp de yapmayın. Ve de şey yaparken buharlı şekilde azıcık su koyun tencerenize, kavurduğunuz eti tenceresine o suyla birlikte haşlama gibi olsun yani. Ondan sonra suyunu çekiyor zaten, ondan sonra kavurursunuz. Hastalıkları böyle önleyelim. Bunun da baharatı karıştı. Şu eldivenleri çıkarayım. Seni hemen fırına süreyim. Şöyle. Ondan sonra kabağı soyalım. Ne çorbası yapsam diye düşünüyorum. Aklımda hiçbir şey yok. Oh. Ah. Aa, ben seni yıkadıydım. Temizleyelim bir bakalım bunu da içini. Bu sefer içini bir atacağım. Şey yapıyorum aslında ama bir gün ona zamanım yok. Bir de zaten bu ara evde sinekler yok olduğu gibi tek tük. Çok az var arkadaşlar. Bir iki tane var yani. Camda uçuşuyor. Bir de camları silebilseydim zaman bulup da aslında bir gün niyetim oydu. Dünden öyle şey yapmıştım, söylemiştim. Sonradan da bu iş çıkınca camlarım yine kaldı. Bahçe biçilecek, camlar silinecek. Belki camlar silinince de mutfaktakiler tamamıyla kaybolur. Öyle yani normalinde başladığım yere döneyim geri. Normalinde bunları yıkıyorum. Ondan sonra fırında bunları şey yapıyorum. Kavruluyor gibi bir şey işte. Ondan sonra çıt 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 <laughs> kabak çekirdeği niyetine zaten kabak çekirdeği. Kabak çekirdeğini yiyebilirsiniz. Güzel oluyor. Ama şu böcekler kaybolduktan sonra ondan sonra yaparız bir daha.
Ne çorbası yapsam ki hemen? Oğlan gelecek. Simge kendine hemen gelir gelmez bir tost yaptı. Öyle işte. Bunları da arkadaşlarım tuzla ve karabiberle baharatlayacağım. Patateslerin yanına şey yapacağım. Bunların canı ne ki zaten 5 dakikada. Ondan sonra mantarlarla da tavuğu üstüne koyacağım. Bir yarım saat daha öyle fırında kalır. Ondan sonra masaya toplanırız zaten. Yemeğimiz hazır. Evimize, ocağımıza huzur uğrasın arkadaşlarım. Yemek dumanımız hiçbir zaman eksik olmasın. Sofra zenginliğimiz daim olsun. Yüreğinize, yüreklerinize ferahlık. Gördüm gördüm. <laughs> Hadi biz sofraya geçiyoruz. Bugün bunun yanına turşuyla yoğurt var arkadaşlar.
Turşu mu?
<laughs> Sen yeme ama yoğurdu yiyorsun. Hadi. Görüşürüz biraz sonra. Akşam yürüyüşüne çıktım. Şu güzelliğe baksanıza. Bu güzellik içimize daim olsun. Guten Abend. Şu tarafta da ay var. Çok güzel <laughs> manzara. Kısa bir yürüyüş yapacağım arkadaşlar. Bugün çok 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 haddinden fazla yürüyüş yaptık Simge'yle. Oradan koşuştur buraya git. Oradan tekrardan kağıt al. Ondan sonra öyle böyle işte. Neyse. Olacak değilmiş. Olmayacak da. Ama umarım yarın hayırlısıyla inşallah yeni kapı açılacak çocuğuma. Onların üzülmesine, onların gözyaşlarına var ya dünyayı yakarım.
Çabamız onların iyi olması ve yollarının iyi olması. Allah'ım insanı iyi insanlarla karşılaştırsın. Haksızlığa kimseyi uğratmasın. Hak yolundaysa bir insan. Öyle işte. Köyden köye yürüyüş yapacağım. Karanlık kısmak üzere. Köyden köye kalayım da o tarla yollarına geçmeyeceğim. Karanlıkta yürüyemem zaten onları. Çünkü en azından köyde karanlıkta kızsa en azından her yerde fener yanıyor. Şu anda batan güneş benimle birlikte beni koruyor. <laughs> Daha göz göze önünü görüyor. Öyle. Siz bu vlogu izleyince çocuğumun umarım her şey hayrına açılmış olur. Siz de yine bizim için, darda olanlar için. Bu da bir şeyle çocuğum darda. Yani iştah, kimsede iştah yoktu. Benim mideme vurdu. <laughs> Yaptığım yemek neredeyse hiç yenmedi diyeyim. Ya yarı tepsi kaldı. İşçilerimin çantasına aslında neredeyse gitti. Geri yemeğe de 2-3 günde Mahmut Bey'in iş arkadaşına gönderiyorum ya yemeğe bazen. Yemek böyle bize fazla gelince. O da 2-3 gün yer. Öyle. Hiçbir şey ziyan olmaz. Öyle. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra görüşürüz. Mutfağımı yıkadım. Tepsimi yıkadım. Sığanı makineye attım. Belki de duyuyorsunuzdur. Makinem çalışıyor. Hani su akmıştı ya geçen hafta arkadaşlarım, ta salona kadar su yürümüştü dedim. Ondan sonra daha hiçbir şey olmadı. Bilmiyorum. Geri de tepmiş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Sonucunda çalışıyor tıkır tıkır. İyi de yıkıyor. Görevini görüyor yani tamamıyla. Aa, sen de altını açmayı unuttum. Bir sefer kaynattıydım. Sen de hemen kaynarsın. Hava iyi geldi arkadaşlar. Biraz içimdeki sıkıntıyı biraz atabildim ama yarın herhalde tümünü atarım diye düşünüyorum. Makineyi de açayım ama şu son kaşığı da atayım. Organik çöpümü de çıkarttım dışarıya. Koca karımızdan, yani yandaki omamızdan iyi haber var. Hiçbir yerini kırmamış, sadece ezilme olmuş. O da ağrı yapar. Sonucunda yaşlı bir kadın. Ağrı ilaçlarıyla falan, egzersizleriyle idare edecek. Soğuk pansumanla idare edecek geçene kadar ağrıları. Umarım tez zamanda geçer. Öyle yani. Günümüz de böyle bir karmaşayla geçti. Sağlık olsun diyelim.
Bundan daha iyisi de Allah canımızı sağ etsin. Kendinize iyi bakın. Canınızı hiçbir şeye sıkmayın diyeceğim ama bazen sıkılıyor işte arkadaşlar. Ama onu bir türlü içinizden atmaya bakın. Hayat sonucunda iyiyle de kötüyle de devam ediyor. Ama halletmeye bakın. Uzun zaman içiniz sıkılı kalmasın. Sizi size emanet ediyorum. Neye inanıyorsanız ona emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın. Bol bol da sağlıkla kalın. Bir dahaki vlogumuzda, daha doğrusu yarınki vlogumuzda <laughs> Allah nasip ederse görüşme dileğiyle. Hoşça kalın. Termosu da şu tarafa götüreyim de Hocam Bey'in yemeğinin yanına arkadaş. Tepsinin şöyle söyleyeyim size. Vlogu da kapattım ama tepsinin şöylesi yemek kaldı. Onu da yoğurt kabına koydum. İş arkadaşına gönderiyorum onu da. Öyle yani. İş arkadaşı da nasiplensin. Ama şimdi gerçekten gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Aa, şunu da söylemeden unutmayayım ha yine. Enerjimiz birbirine uydu, uydu mu uymadı mı bilmiyorum ama eğer uyduysa kanalıma abone olursan çok mutlu olurum. Beğeni, yorum, bildirim zilini de açarsan daha da mutlu edersin beni. Birden fazla da yorum yazmayı unutma, oldu mu? Etkileşime geçsin kanalım. Diğer başka arkadaşlar da görsün. Onlar da gelsin. Hep birlikte kanalımı <clears throat> ne deniliyor ona? Büyütelim, açalım. Reklama gelsin. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle. Bay bay.